Kıymetli izleyicilerim, bu videomuzda sizlere Sorgun İlçe Müftülüğümüze bağlı olarak eğitim öğretimine devam eden Yusuf Yaman Yatılı Erkek Kur'an Kursumuzu tanıtmaya çalışacağız. Bu kursumuzun yapımına 2009 tarihinde başlanmış, 2010 tarihinde bitirilerek eğitim öğretime açılmıştır. Kursumuzda 5 sınıf, 7 yatakhane, 1 kütüphane, mescit, yemekhane, veli bekleme odası, öğretici ve yönetici odası bulunmaktadır. Geniş bir dış bahçesi vardır. Kursumuz 24 saat kamera ile takip edilmektedir. Ses sistemi ve yangın alarm sistemleri mevcuttur. Kursumuzda 70 öğrenci eğitim görmektedir. Bu öğrencilerimize 6 Kur'an kursu hocamız, bir aşçımız, 2 hizmetlimiz hizmet vermektedir. 2022 itibariyle bu mevcut kadrosuyla Yusuf Yaman Erkek Kur'an Kursumuz eğitim öğretimine devam etmektedir. Yusuf Yaman Yatılı Hafızlık Kur'an Kursumuzda Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı müfredata göre dersler yapılmaktadır. Kursa yeni kayıt yaptıran öğrencilere tecvid ve telaffuz kurallarına göre Kur'an-ı Kerim'in yüzünden okutulması öğretilmektedir.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة.
İnanç, ibadet, ahlak, siyer,
Sadakallahul azim.
adab-ı muaşeret kurallarından oluşan temel dini bilgiler öğrencilerimize belli bir plan dahilinde verilmektedir. Peygamber Efendimizin hadislerinden kısa olanlarından 150-200 kadarı talebelerimize öğretilmekte ve ezberlenilmesi manalarıyla birlikte anlaşılması sağlanmaktadır.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı Hafız adlı kitaptan Kur'an'ın her sayfasından bir ayetin anlamı, tefsiri ve bu ayeti kerimeden çıkarılan hükümler hocalarımız tarafından öğrencilerimize izah edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona kadar bir plan dahilinde ezberletilmesi hocalarımız tarafından sağlanmakta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ve öğrencilerimiz hafız unvanını kazanmaktadırlar. Ve hafızlığın neticesinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu sınava girip buradan başarılı olarak hafızlık belgelerini almaları sağlanmaktadır. Halk Eğitim ve belediyemizle işbirliği içerisinde çeşitli alanlarda sosyal kültürel etkinlikler yapılmaktadır. Bununla birlikte öğrencilerimizin okul eğitimi ihmal edilmemekte ve hafta sonlarında, hafta içerisinde açık öğretimden bir kısmı okuyup mezun olmakta, öğrencilerimizin bir kısmı ise gündüz okula gidip, akşam kursa girip, akşamları ve hafta sonları yaz tatillerinde hafızlıklarını yapmaktadırlar. Hem hafızlıklarını yapmakta hem de okullarını, ortaokul ve lise eğitimlerini tamamlamaktadırlar. Yusuf Yaman Yatılı Hafızlık Kur'an kursumuzda okuyan öğrencilerimizin velilerinden herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Bir ücret alınmamaktadır. Kurslarımızın yeme, içme, ısınma, aydınlanma, aşçı gibi hizmet giderleri hayırsever vatandaşlarımızın yaptığı yardımlarla Türkiye Diyanet Vakfı Sorgun Şubemiz aracılığı ile Sorgun İlçe Müftülüğümüz tarafından karşılanmaktadır. Kur'an kursumuzda, sınıflarımızda modern sıralar, tahtalar, dolaplar kullanılmaktadır. Talebelerimizin teknolojiden de istifade edebilmeleri için her sınıfta internet ve televizyon bulunmaktadır. Bu Kur'an kursumuzda yaklaşık olarak 70 civarında yatılı öğrencimiz bulunmaktadır. Yusuf Yaman Erkek Kur'an Kursu'nda, hafızlık kursumuzda okuyan öğrencilerimizdeki hedefimiz onların imanlı, inançlı, ahlaklı, helal harama riayet eden, kendisine, ailesine, vatanına, milletine, bayrağına bağlı, insanlığın Selameti için çalışacak nesiller yetiştirmek istiyoruz. Yusuf Yaman Yatılı Hafızlık Erkek Kur'an Kursumuzda derslerin dışında zaman zaman öğrencilerimizi geziye, pikniğe, yüzmeye, sinemaya götürüyoruz. Halı saha maçlarına gitmelerine zemin hazırlıyoruz. Yusuf Yaman Yatılı Erkek Kur'an Kursumuzun bahçesinde inşallah büyüklerimizin de yardımıyla bir halı sahayı, basketbol sahasını, voleybol sahasını inşa ederek çocuklarımızın enerjilerini atmalarında onlara imkanlar, mekanlar bu yaz itibariyle inşallah sağlamış olacağız. Yine bu yaz öğrencilerimizi il dışına kampa götürmeyi, kampa göndermeyi planlıyoruz. Bu konudaki yazışmalarımızı İl Gençlik Spor Müdürlüğü ile yaptık. İnşallah onların da yardımıyla bu etkinliğimizi gerçekleştirmiş olacağız. Sorgun İlçe Müftüsü olarak şahsım ve müftülüğüm adına Yatılı Hafızlık Kur'an Kursumuzun arsasını bağışlayan, yapımında emeği geçen, bu kursumuzun yaşatılması, yürütülmesi için yardım eden hayırsever kardeşlerimize, büyük fedakarlıklarla eğitim ve öğretimi devam ettiren Kur'an kursu hocalarımıza, yavrularını bizlere emanet eden velilerimize, dini öğrenimlerini ve hafızlık eğitimlerini sabırla yapan öğrencilerimize, her daim yanımızda olan Sorgun'un merhametli halkına ve bu videonun yapılmasında emeği geçen kardeşlerime teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.